Herkese selam. Radikal İslamcı örgüt IŞİD'in Avustralya'da gerçekleştirmiş olduğu bir saldırı var. Baba oğul IŞİD militanı Avustralya'da rastgele sivillere ateş açıyorlar ve son alınan bilgilere göre ikisi polis olmak üzere 12 kişi hayatını kaybediyor bu saldırılar sırasında. Dünyanın bir ucunda neden böyle bir eylem gerçekleşiyor? Bu saldırganlardan bir tanesini ölü, bir tanesini de yaralı olarak ele geçiriyorlar ve bu eylemi Gazze eylemi olarak açıklıyorlar arkadaşlar. Diğer bir tarafta Orta Doğu'da Amerikan üslerine yapılan bir saldırı vardı IŞİD tarafından. Bu bizim bölgemizi ilgilendiren çok önemli bir gelişmeye haberci olabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Dünyanın farklı noktalarında IŞİD eylemlerinin gerçekleşiyor olması ve bizim bölgemizde de IŞİD eylemlerinin gerçekleşiyor olması yeni bir İsrail-Amerikan saldırılarının habercisi diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun kuruluyor, yeni bir tezgah kuruluyor. Biliyorsunuz IŞİD gibi örgütler özellikle Mossad gibi istihbarat servisleri tarafından kurulur ve onlar tarafından CIA gibi, Mossad gibi istihbarat örgütleri tarafından yönetilir. Bunların hiçbiri boş eylemler değildir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım bu saldırıların arkasında özellikle bölgemizde ne gibi gelişmeler yaşanacak? Hepsini takip edeceğiz ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şeytani bir planın ortada olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle bizim ülkemizde ilgilendiren çok önemli gelişmeler olabilir diye hissediyoruz. Bunları aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen yayınlarımızı takip edin, abone olun ve beğenin arkadaşlar. Bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum.